Selam, herkese merhaba. Yarın MSÜ var. Aşırı bomba gibiyim. Patlayacağım yani. Patlayacak yer arıyorum. Yarın ama MSÜ'de patlayacağım sanırım. Çok heyecanlıyım. Bunu strese dönüştürmemeye çalışıyorum ama. Bilmiyorum, çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak gibi geliyor. Umarım öyle olur yani. İçinden geçeceğim. O kadar hazır hissediyorum ki. Umarım cidden hazırımdır. <laughs> Matematik ve geometriden her şeyi çözdüm. Şu kocaman kitapta yani bir kısmı çözüm olsa da sadece fizik kaldı çözmediğim. Matematik, geometri hepsi okey. Fizik kaldı dediğim gibi. Diğerlerini çözdüm. Türkçe bu kitaptan çözmedim. Bir de felsefeyle dini çözmedim. Bunu bugün akşam için planladım. Çünkü bugün akşam bir boş zamanım olacak okula giderken. Ben şimdi kalacağım gideceğim okulun olduğu yerde. Hani onun için <laughs> cümleyi toparlayamam. İşte kalacağım yere giderken bugün yolda boş gitmeyeyim diye. Yolda çözeceğim bugün felsefeyle dini. Bundan fizik kaldı işte. Matematik aşırıydı. Geometri aşırıydı. Çok böyle hani fena geliştirici sorular vardı. Böyle çok <laughs> beğendim yani cidden şu mesela hani bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Görmesi zor. Aslında 2014'te çıkmış. O sorular çok kolaydı. Ama görmesi zor olanlar vardı. Buralar yine iyi soruların olduğu sayfalardı. Her neyse işte çözdüm. <laughs> Sonra son 10 yılın Türkçe kitabını almıştım ben bayağı 2 yıl önce falan aldım bunu ama. Bunda da dil bilgilerini çözdüm, şu sözcük türlerinden aşağısını. Yukarıyı çözdüm. Paragrafta yapıya başladım. Anlatım teknikleri, bir de aynı metne bağlı sorular kaldı. Yani bu da bugün biter inşallah. Bir de çıkmış 2022'yi çözeceğim. Onu bugüne bıraktım bilinçli olarak. Bu şekilde. Ama aşırı aşırı heyecanlıyım. Umarım çok güzel olur. Umarım hepimiz için, çalışan herkes için en iyisi olur. Bilmiyorum. Ama çok çok heyecanlıyım ya. Sanki geçen yıl girmedim. <laughs> Girdim ama yani bu yıl çok farklı olacak sanki her şey. Bir de biz kurumda son zamanlarda deneme yapmaya başladık. Netlerimde bir artış gördüm. Onun dışında kendi bilinçsel olarak <laughs> kendim daha çok bir şeyler bildiğimi hissediyorum. Sadece bir tık Türkçeden korkuyorum. Çünkü şu kitabı çözerken Türkçe bilmediğimi hissettim yani. Çünkü çok yapamadım birkaç soruyu. Bilmiyorum, <laughs> böyle bir kötü hissettim ama onun dışında bir de fizikten biraz korkuyorum. O kadar. <laughs> O yani onlar da ne olabilir hani? Girsem 50 net yapsam ne olabilir? Ya da 30 net hani ne olabilir? <laughs> Bilmiyorum, hiçbir şey olmaz. 90-100 de olabilir. 50-40 da olabilir. Her şey olabilir yani. Neyse, ben elimden geleni yapmaya çalışacağım yine. Umarım beklediğimden de iyi gelir. Umarım hepimiz için öyle olur. Böyle <laughs> bilmiyorum, heyecanımı paylaşmak istedim. Çok heyecanlıyım. Evet. Bu kadar <laughs> yani.
Yani şöyle bir düşünüyorum da ben. Böyle iki şeye ayrılıyorum. İki görüşe ayrılıyorum. Birinci tarafta hiçbir şey bilmeyen ben. Hiçbir şey yapamayacağım sanki. Çok kötü gelecek falan oluyorum. Sonra altını da düşünüyorum ki hemen ne olabilir? <laughs> Ama hiçbir şey olmaz gerçekten. Diğer tarafta da sanki her şeyi biliyormuşum gibi hissediyorum. Hani her şeyi biliyormuş gibi değil de çoğu şey diyelim. Hani yapabileceğim gibi. Olacak tamam. Ne olabilir? Cidden ne olabilir? <laughs> Yapsam ne olacak? Yapmasam ne olacak? Hani 100 net yapsam ne olacak? Hani yaptık ne oldu? Hiçbir şey <laughs> yani. Onun dışında geçen sene 70'li bir net yapmışım. Bu sene 90'a yükselebilir bence yani ne olabilir? 50'ye de inebilir. <laughs> Çok çok şeyim ya. Net hesabına giriyorum sürekli ama girmemeye çalışıyorum. Bu girmemeye <laughs> çalışmış halim. Her neyse. Olabilir ya, her şey olabilir. Evet. Yani bir aksilik olmaz umarım. Çünkü bilmediğim bir yerde gireceğim. Sabah erkenden gitmeye çalışacağım. Ama şöyle bir şey var. Herkes bildiği yerde girmiyor sonuçta. Büyük çoğunluk bence bilmediği yerde girecek. Bu da yani ortak noktamız. <laughs> Öyle. Bakalım ya. İçinden geçeceğiz ya bence. Çalışan arkadaşlar. Başaracağız bence. Ben gerçekten inanıyorum ya. Böyle garip bir inanç var içimde, tamam mı? Çok çok güzel olacak her şey. Böyle inanamayacağımız kadar güzel olacak, biliyor musunuz? Bakın bence öyle geliyor. Herkes şaşıracak ve ben de şaşıracağım. <laughs> Siz de şaşıracaksınız. Bence çok çok iyi bir yıl olacak bu yıl ya. Bana öyle geliyor. Çok fazla öyle hissediyorum. Umarım da öyle olur. Her neyse çok uzadı. <laughs> Hepinize yarın başarılar. Umarım emeklerimizin karşılığını alırız. Tekrardan başarılar diliyorum.